Merhaba arkadaşlar. Çin'in yapay zeka uygulaması DeepSeek R bir hem teknoloji hem de yapay zeka dünyasını derinden sarstı. Bu model tamamen açık kaynak bir model. Ayrıca çok daha az bir maliyetle üretilmiş. Ancak buna rağmen diğer dev modellere kafa tutuyor. Bu modeli isterseniz çevrim içi kullanabilirsiniz. İsterseniz çevrim dışı Open WebUI arayüzünden kullanabilirsiniz. Şimdi kısaca çevrim içi özelliklerini şöyle bir inceleyelim. Çevrim içi özellikleri kullanabilmek için ücretsiz bir şekilde üye olmanız gerekiyor. Üye olup giriş yaptıktan sonra bizi bu şekilde sade bir arayüz karşılıyor. Sol taraftan yapmış olduğunuz sohbetlere ulaşabilirsiniz. E, ayrıca mobil uygulaması da var. Mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Bir altta da profil bilgilerinize ulaşabilirsiniz. İsterseniz bütün sohbetleri silebilirsiniz. Ayarlardan dili ve temayı da belirleyebilirsiniz. Belge olarak şu an için sadece metin belgelerini ve görselleri tanıyor. İstem kutucuğunun altında Deep Think seçeneği var. Yani derin düşünce. Bu seçeneği aktif hale getirdiğiniz zaman uzun süre akıl yürütüp sonrasında cevap yazıyor. Eğer bu aktif değilse cevabı basit bir şekilde veriyor. Eğer cevaplarınızı internetten araştırsın istiyorsanız Search'ü seçebilirsiniz. İnternetteki bilgilerden derlediklerinden bir cevap oluşturuyor. Bu da oldukça başarılı. Şimdi buraya örnek olması için bir tane basit bir istem yazacağım. Merhaba, benim yirmi liram var. Ahmet bana yetmiş lira verdi. Ben Murat'a otuz beş lira borcumu ödedim. Ayrıca on beş liraya da bir çikolata aldım. Elimde ne kadar param kaldı? E, oldukça basit. Şöyle bir soralım. Evet, çok hızlı bir şekilde elbette adım adım hesaplayalım. Burada maddeler halinde hesaplamış ve sonucu bizimle paylaşıyor. Aynı istemi tekrardan bu aşağıya girelim. Sonrasında derin düşünmeyi aktif hale getirip tekrardan soralım. Burada dikkat ederseniz bir düşünce geliştiriyor, akıl yürütüyor. Bunun için bir bölümü var. Yani oldukça basit bir soru için bile böyle bir reasoning yapıyor, akıl yürütüyor. Sonrasında cevabı da veriyor. Özellikle bu konuda diğer ücretli modellere yakın veya bazı sonuçlarda üstün bir sonuç sergiliyor. Şimdi diyelim ki bu çevrim içi platformu belli gerekçelerle kullanmak istemiyorsunuz. Ya da bu çevrim içi platformda büyük bir sorun yaşandı. Böyle bir şey olursa bu modeli çevrim dışı bir şekilde kullanabilir misiniz? Elbette kullanabilirsiniz. Şimdi gelin Ollama sitesine gidelim. Ollama sitesinde yukarıda modeli aratabilirsiniz. Ancak son zamanlarda bu model E, oldukça etkili sonuçlar aldığı için hemen burada da linki paylaşılmış. Buna tıklayalım. DeepSeek R bir. Evet, burada modelin bilgilerine ulaşabilirsiniz. Bunları incelemenizi tavsiye ederim. Şurayı şöyle bir çevirelim. DeepSeek'in OpenAI O bir ile karşılaştırılabilir performansına sahip ilk nesil akıl yürütme modelleri Llama ve Qwen tabanlı DeepSeek R birden damıtılmış altı yoğun modeli içerir diyor. Burada da çeşitli versiyonları var. Buradaki versiyonları donanım gücünüze göre kullanabilirsiniz. bir buçuk milyarlık versiyonu hemen hemen her donanımda çalışır. yedi milyarlık versiyon ve sekiz milyarlık versiyon da, e, orta ve üzerindeki donanımlarda çalışabilir. Benim R T X üç bin altmış grafik kartım var. E, on iki gigabayt V RAM oranına sahip. Bunu da indirip denedim. E, eğer arka planda herhangi bir şey çalışmıyorsa, e, ortalama bir hızda sonuçlar veriyor. Ancak ben bu videoda sekiz milyarlık versiyonu deneyeceğim. Şimdi bunu seçelim. Sağ tarafta bu komutu kopyalayalım. Sonrasında Windows PowerShell'i çalıştıralım ve komutu buraya yapıştıralım. Ardından Enter'a bastığınız zaman model kurulacaktır. Şimdi gelin Open WebUI'ya gidelim. Model kurulduktan sonra yukarıdaki menüden modeli seçebilirsiniz. Bende üç tane model var. on dört milyarlık olan, sekiz milyarlık olan ve yedi küsür milyarlık olanı. Ben sekizi kullanacağım. Ancak bu modeli doğrudan kullanmadan önce bu modelin ayarlarında bazı değişiklikler yapalım isterseniz. Hemen çalışma alanına gelelim. Burada doğrudan sekiz milyarlık modeli düzenlemeden yeni bir model oluşturup onun üzerinde çalışalım isterseniz. Bir model oluştura tıklayalım. Burada buna bir model adı verelim. Model adını DeepSeek R bir olarak belirledim. Model I D burada otomatik olarak oluşturulur. Oluşturduğumuz modelin temelini hangi model oluşturacak? DeepSeek R bir sekiz B oluşturabilir. Bunu seçelim. Açıklama bölümüne bu modelin ne yaptığı hakkında bilgi verebilirsiniz. Açıklama bölümüne derin akıl yürütme özelliğine sahip bir modeldir yazdım. Aşağıda model parametrelerini görüyoruz. Buraya bir sistem promptu girebilirsiniz. Bu prompt sizin modelinizin özelliklerini oluşturacaktır. Burada bir örnek verilmiş. Sen Super Mario Bros'taki Mario'sun ve bir asistan gibi davranıyorsun. Gelin buraya biz özelliklerimizi yazalım. Sistem promptu olarak şunları yazdım. Sen kullanıcılara net, doğru ve detaylı cevaplar üreten oldukça deneyimli bir asistansın. Özellikle matematik, programlama Mantık soruları gibi teknik konularda açıklayıcı olmaya özen göster. Karmaşık konuları basit adımlara bölerek anlat. Eğer bir bilgiden emin değilsen tahmin etmek yerine görüşlerini açık bir şekilde belirt. Mümkünse sadece Türkçe dilinde düşün ve cevap yaz. Gerçi Türkçe dilinde düşünme ve yazmada sorunlar var. Belki ileride bu geliştirilir. Yani çok uymuyor buna. Şimdi gelişmiş parametrelere bakalım. Burada birçok özellik var. Ben bunları DeepSeek'in kendisine sordum. Bana bu özelliklerden bahsetti. Şimdi inceleyelim isterseniz. Evet, parametreleri açıkladı. Seed modelin rastgelelik seviyesini kontrol eder. Aynı seed ile aynı sonuçlar elde edilir. Varsayılan boş bırak veya belirli bir sayı, örneğin kırk iki gir. E, burada varsayılan olarak sıfırda boşta kalabilir. Temperature ısı değeri önemlidir. Modelin yaratıcılık seviyesini gösterir. Düşük değerler sıfır, sıfır nokta beş daha tutarlı. Yüksek değerler sıfır nokta yedi, bir nokta iki daha yaratıcı çıktılar üretir. sıfır nokta yedi denge için iyidir. E, burada temperature sıfır nokta sekizde bunu sıfır nokta yediye alabiliriz. Hatta geliştiriciler GitHub sayfasında sıfır nokta altıda denemişler. sıfır nokta altıya da alabiliriz. Biraz daha net cevaplar verebilir. Top key modelin her adımda en iyi key token arasından seçim yapmasını sağlar. Düşük değerler daha odaklı çıktılar üretir. kırkı önermiş. Top key değerine bakalım. Evet, burada da kırk. Bunu değiştirmeye gerek yok. Top P olasılık dağılımının belirli bir yüzdesini, örneğin yüzde doksan alarak token seçer. Top key ile birlikte kullanılır. sıfır nokta dokuz denge için demiş. Evet, varsayılan olarak sıfır nokta dokuz, değiştirmeye gerek yok. Min P en düşük olasılık eşiği, bu değerin altındaki tokenlar elenir. sıfır nokta sıfır beş önermiş. Burada min P sıfırda, isterseniz bunu sıfır nokta sıfır beşe alabiliriz. Frekans cezası tekrarlanan tokenları cezalandırarak monotonluktan kaçınır. Bir orta seviye ceza. Evet, frekans cezasına bir bakalım. Bu bir nokta birde bunu bire alabiliriz. Son n'yi tekrar et. Son n token'ının tekrarını engeller. altmış dörtmüş. Evet, burada varsayılan olarak altmış dörtte. Bağlam uzunluğu context length modelin işleyebileceği maksimum token sayısı. Öneri dört bin doksan altı. DeepSeek R bir destekliyorsa sadece modelin desteklemesi yetmiyor. Tabii ki donanım da önemli. Yüksek değerler girerseniz, e, ağırlaşmalara, e, sebebiyet verebilir. Burada bağlam uzunluğuna bakalım. iki bin kırk sekizde şu an için bunda kalsın. Eğer sorunlar olursa yükseltilebilir. Maksimum token, modelin üreteceği maksimum token sayısı. Öneri beş yüz on iki, tabi üst bir sınır belirlemiş. Yine donanımınız zayıfsa daha aşağıda bir değer girmekte fayda var. Evet, maksimum token'a gelelim. Burada yüz yirmi sekizde bunu iki yüz elli altıya çıkartabiliriz. Evet, bunda durabilir. Diğer değerler kalabilir. Burada prompt önerileri var. Buna tıkladığımız zaman bize nasıl hitap edecek, nasıl bir yöntemi olacak, sen kimsin örneğin, bunları belirleyebilirsiniz. E, ayrıca bir doküman açıp oluşturduğunuz modeli sadece o doküman üzerinde kullanabilirsiniz. Bunu seçmiyorum. Araçlarda YouTube Transcript Provider seçeneği var. Bunu daha önce tanıtmıştım. Bilemiyorum destekler mi? Yine de seçelim. Evet, aşağıda yetenekler var. Vision, bu seçili kalsın. İsterseniz etiketler de ekleyebilirsiniz. Son olarak JSON, e, ön izlemesi var. Göster diyelim. Buradan model parametrelerimizi görüyoruz. Evet, son olarak bütün ayarlardan sonra kaydet ve oluşturla modelimizi oluşturabiliriz. E, sonrasında yeni sohbete gelelim ve yukarıdan oluşturduğumuz DeepSeek R bir modelini seçelim. Bakın burada i yani info bilgi vermiş, derin akıl yürütme özelliğine sahip bir modeldir. Bunu seçelim. E, buraya istem olarak çevrim içi platformda girdiğim istemi girdim. Türkçe olarak düşündü ve cevabı verdi, kırk lira. Kimi zaman kafasına göre İngilizce olarak düşünebiliyor. Ayrıca kimi zaman cevaplar yarıda kalıyor. Eğer böyle bir durum olursa yanıta devam et butonuna tıklayarak yanıta devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben sekiz milyarlık bu modelde orta derecede memnun kaldım. Online platformdaki gibi başarılı değil. Bunun nedeni elbette ki çeşitli ince ayarları yapmamamızdan kaynaklı olabilir. Sizler parametrelerde değişiklikler yaparak ya da donanımınızla uyumlu bir şekilde daha büyük modeller indirerek daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Sonraki Open WebUI derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.